Kira geliri kazandınız. Kira geliri üzerinden vergi ödüyor musunuz? Ve vergi ödüyorsanız oranlar ne kadar?
Kira geliri üzerinden evet vergi ödüyorsunuz. Burada yaşamasanız bile onun vergisi vardır. Vergisi nasıl oluyor? Eğer kişi iseniz onun iki değişik yöntemi vardır. Biri emlakçıya diyorsunuz ki tamam ben burada yaşamıyorum. Onun için otomatik onlar yüzde yirmiyi kesiyor. Yani siz bin pound alıyorsunuz ayda kira geliri olarak. Onun yüzde yirmisi otomatik kesiyor e, emlakçı ve onu devlete veriyor sizin isminize. Eğer borç alacaksanız alırken burasını şirket düşünmenizi önereceğim. Niye? Çünkü e, borçlandığınız zaman faiz olacak. Faiz de masraf olarak şirket olduğu zaman düşebiliyoruz kira gelirinizden. Ama şahıs olarak aldığınız zaman o masrafı düşemiyoruz.
Enver Bey, İngiltere'de kişisel gelir vergisi oranları nedir? Açıklayabilir misiniz lütfen?
Tabii ki ilk on iki bin beş yüzde vergi yok. Ondan sonra yüzde yirmi, yüzde kırk, yüzde kırk beş, yüzde elli beş, yüzde yetmiş beş böyle çıkıyor.
Türk vatandaşları için de bu ilk on iki bin beş yüz yetmiş pound'dan muafiyet var mıdır?
Vardır, vardır. On, e, Türkiye ile İngiltere arasında double taxation, e, ikili vergi anlaşması olduğu için vardır.
Yani burada vergisini ödüyorsa Türkiye'de eğer bir fark çıkarsa ödüyorlar, doğru mudur?
Aynen, aynen.
Yoksa iki kere aynı vergiyi ödememiş oluyorlar.
Hayır, ödemiyorlar.
Peki.
Kişiler için geçerli.
Hı hı. Kişiler için. Buradaki toplam İngiltere'deki geliriyle ilgili bir konu bu tabii anladığım kadarıyla. Yani on iki bin beş yüz yetmişe kadar vergiden muaf, sonra diyelim geliri yüz bin pound'da ise bir sonraki işte elli bin küsüre kadar, e, öyle mi?
Tabii, tabii. E, otuz sekiz bine kadar yüzde yirmi, yirmi oluyor.
Hı.
Ondan sonra otuz sekiz bin, otuz sekiz bin iki yüz ile elli iki bin arası yüzde kırka çıkıyor.
Hı.
elli iki binden yukarı sonra yüzde kırk beş oluyor. Böyle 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 artıyor.
Yani birden fazla gayrimenkulü de varsa toplam gelirini bu şekilde alt alta konup masraflar çıkıp vesaire bir gelir vergisi hesaplamak mümkün.
Evet, şöyle oluyor yani e, işte bir yerde çalışıyorsunuz, bir geliriniz var, o maaş, ondan sonra dividendiniz var, bir yerde yatırımınız var, oradan size dividend geliyor.
Hı.
Ondan sonra dediğiniz gibi üç dört tane yatırım yaptığınız gayrimenkulden gelir geliyor.
Gayrimenkul olabilir.
Onlar toplanıyor. Ondan sonra on iki bin beş yüz yetmiş ondan düşüyor. Ondan sonra da vergi, toplam neyse vergi, yani o kalan e, rakam üzerinde bir vergi belirtiliyor ve oranla, yani basamak basamak oranla gidiyor.
Hı hı. Tamam, teşekkürler.